Hepinize merhaba War Thunder sever dostlar. Bugün yeni bölümde karşınızda olacağız. Sıfırdan jet kasmaya çalışıyoruz. Yeni aracımızın açılmasının on dokuz bin küsur araştırma puanı falan var. İyi oynarsak eğer bu bölüm açarız. Ee, bakalım nasıl bir oyun olacak. Nasıl bir bölüm olacak daha doğrusu. Derken altta bir T on sekiz B gördüm. Tepede uçaklar var, devam ediyor. Biz alçaktan uçacağız T on sekiz B'ye doğru. B bir B kötü vuruldu. Güzel. Bir, birinci uçağımızı aldık. Şimdi Do üç yüz otuz beşe yöneldim. Sağ yani yunuslamasını kaybettik. Sağ yunuslama kısmını kaybettik. İkinci uçağımızı aldık. B B yüz doksan. Çakılırsın umarım. Umarım çakılırsın. Çakılmadı. Uuu. Çok iyisin be. Kaldır kaldır kaldır. Hayır ya. Uçak kalkmadı. Flapları da kırdım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu böyle oyun güzel oldu. iki kill. En azından hedefimize ulaştık. Next oyun. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, geçen oyun iki uçak vurduk. Güzel temizinden. Şimdi aynısını yapıp e, biraz da yer hedefi vurabilirsek eğer ölmeden ekstradan çok daha fazla araştırma puanı kasacağımız kesindir. Bombaları bıraktı. Do iki yüz on yedi dönüyor şu an.
Güzel asist aldık. Çok fazla makinalı tüfek harcamadık. Bu da biraz bize avantaj sağlar. Yalnız bizim havada uçağımız kalmamış ki. Ciddi anlamda bizim havada uçağımız kalmamış. Arkadaş bu nasıl bir uçak ya? Şu Japon uçakları kadar manevrası farklı olan bir uçak görmedim ya. Next oyun abi, yapacak bir şey yok. Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün üçüncü oyundayız. Geçen oyun çok saçma bir şekilde öldük. Havada uçağımız kalmamıştı zaten. üç uçak birden daldı. Birine isabet attık ama çok bir işe yaramadı. Birinden asist aldık. Çok bir işe yaramadı. O yüzden bu oyun bakalım ne yapabileceğiz bilmiyorum. Uçuyoruz da bakalım.
Güzel. Vuruldu. Abi nasıl nasıl nasıl? Nasıl? Ama yok, kritik yemiş, bu da düşecek büyük bir ihtimal. İki uçak bir asist. Gayet worth bir oyun oldu. Seri bir oyun oldu. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel. Next oyun. Hepinize merhaba sevgili dostlar, tekrardan yeni bölümümüzde. Yeni bölüm derken yani yeni oyunumuzda. Her zaman bunu karıştırıyorum. Geçen oyun güzelinden temizden iki uçağımızı vurduk. Bir asistimizi aldık. Güzel bir araştırma puanımızı kastık diye düşünüyorum. Şimdi bu bölümde de bir iki uçak vursak, ölmezsek bir de yer hedefi biraz sona da kadar kalırsak var ya, tadından yenmez ya. altı yüz otuz kilometre hızla yaklaşıyorum. Dur bakalım. Oy. Ya sızdırdı hemen. Ya dayanamayacaksın işte. Sal kendini aşağı. Sal işte kendini öyle tatlı tatlı ha. La oğlum sal. Kilimi çalmaya çalışma. Küfür ederim ha. Biz en iyisinden tatlısından hemen bir ufak şurada base'imiz varken base yapalım. Dibindeyken. Yağ sızdırıyoruz çünkü.
Hayır ya, hayır ya. Motoru nasıl öldürmeyi becerdi ben onu anlamadım ve bana bu hasara verip kendisinin hasarsız ayrılması ayrı bir saçmalık. Bak, motoru her şeyi çalışır durumda yani. What, what are, neyse bir şey demeyeceğim. Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim. Hepinize bu bölümün yeni oyunundan tekrardan sevgiler dostlar. Şimdi gelelim saldırımıza. M dört yüz on tepemde. Hornet, M K bir Hornet, M K bir, M dört yüz on. Yani ben hangisiyle uğraşayım bunların? Halifax var, bombardıman. Güzel. Güzel. Yani biraz da uçağa bıraksak iyi olur. İki tane korugan vurduk temizinden. Güzel oldu. Oy. İki koruganı vurduk. Bir de uçak vursak, şu ile onu yakalasak mükemmel olur mesela. Çakıldı, güzel.
Hadi bakayım. Uçak da geldi. Son mermi. Güzel. İşte bu güzel oldu. Çok kötü manevralar yaptı. Önüme düştü. O yüzden kurtardık. Ha, benim acilen base'e dönmem lazım. Hızlıca bir base'e dönüş yapıp geliyorum arkadaşlar. Hepinize yeni oyunla, yeni bölümüyle, tam tersi. Yeni bölümün yeni oyunuyla karşınızdayım. Son oyun olduğunun olabilir bu. Bu oyun, bu bölümün. Çünkü sekiz bin araştırma puanı kaldı sanırım şeye, yeni uçağın açılmasına. Bu bölümü açabilir miyiz, açamaz mıyız emin değilim. En azından deneyeceğim açmak için. Güzel. Hemen bölgeden uzaklaşalım. Peşimize uçak düşürmeden. Biraz yere odaklı çalışacağım bu bölüm. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Dönelim. Uçağa vurdum. Bana doğru bir daha gelmen lazım P altmış üç. Woohoo! İşte bu adamım.
Çok iyi. Hemen hızlıca bir base atıp geliyoruz arkadaşlar. What are you doing man? Uçak taklatınca niye bitiyor ya?
Bu bölümü de burada sonlandıralım arkadaşlar. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.